Hepinize arkadaşlar, ben her videomda <clears throat> PKX'de kapibaramı büyüteceğim demiştim. Maalesef arkadaşlar takipçi partisi iptal olmak zorunda kaldı. Zaten dün bizim sitede <laughs> elektrikler kesildi. Neden böyle şanssızlıklar geliyor maalesef bilmiyorum. Neyse, şimdi kapibaramı büyüteceğim. Sizin için hiç büyütmedim veya hiç görevi yapmadım. Görevi gelene kadar bekleyelim. Hemen şöyle. Bekliyoruz, bekliyoruz. Beklerken ne yapalım? Fotoğraf çekmeyelim bir tane, değil mi? Şurayı çekince çok yerine gelecekmiş gibi bir his var. Yok, burası değil, şurası. Hı, tamam bak çok güzel oldu. Hayır, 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 hayır. Masaya çıkamazsın. Kardeşim arkadaşlar masaya çıkmaya çalışıyor ve biz buna izin vermiyor olarak böyle bir şeye izin vermiyor. Yani. Arkadan kardeşimin öksürük sesleri. Neyse. Evet, kapibara nerede? Nereye gittin sen yavrum? Diyeceğim hala isteği gelmemiş. Dans edersek gelir belki. Tıs çık tıs tıs. Dur, bu dans edersek gelmez ki, bu kötü dans. Ha, bu daha iyi. Ipıtız çıkıtız ıpıtız çıkıtız pıpıtız çıkıtız pıpıtız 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 çıktıs pıpıtız çıktıs pıpıtız çıktıs pıpıtız çıktıs. Gelmiyor. Burada bir sorun var. O zaman hatta o zaman onun görevi gelene kadar biz PK U V E PKX'de bir pet evi yapalım. Şöyle. Defne şimdi evin içinde kalacak diyecektim. Yürüyerek bisiklete biniyor. Neyse. Tamamdır. Bu ev biraz şey olmuş. Ne olmuş? Ne olmuş? Neyse, bu evi değiştirmeyeceğim. Çünkü bu eve çok para, para, para verdim. Ondan çeşitli olarak koyulması gereken şeyleri koyacağım. Ne alayım? Şunu mu koysam? Ha tamam. Bir dakika arkadaşlar. Teknik sıkıntılardan dolayı bunu açamıyoruz.
Tamamdır. Şimdi ne koyabiliriz? Şunu mu koysam? Ne, bunu koyayım, hem siyah da. Bunu koyacağım. Tamam, bunu koydum. Ama 1000 TL'm kaldığı için <laughs> burada pis peş yap'a gitsek daha iyi olur. Bundan peş yap'a gideceğiz şöyle. Bir görevi gelse o kadar mutlu olacağım ki. Arkadaşlar bir videoda arkadaşıma kışkırtma yapacağım. Çünkü o benim her mesajımı görüyor gerçekten. Ay nereye gidiyorum ya? Dur. Aa, o şey kaldırmış neyse. Vın. Vıy. Yine niye ağlıyorsun yavrum?
Baksana. Güzel güzel bir takı buldum. Hı?
Güzelmiş.
Benim çocukluğumdan, gençliğimden çalışırken böyle takıyordum.
Evet.
Böyle. Şuraya yapardım. Şöyle takardım. Güzel oldu.
Güzelmiş. Kalsın.
Hı? Çok güzel oldu.
Oh, sonunda bir istek geldi. Evet, az önce annem geldi arkadaşlar. Kardeşim olduğu için ve o yüzden kapı açık olduğu için herkes ve her türlü ses gelebiliyor. Ay, keşke elimi sokmasaydım ya belki. Biz neden bunun görevini bekliyoruz? Onun yerine Pet Parade falana gidelim. Yok. Elim doğru dönüyor. Akın. Bir haberiniz. Bu arada bu evde bize tokat atıyor. Ben bazen ondan <laughs> korkuyorum. Şuradan. <coughs> Bayağıdır Pet Parade oynamıyorum. Her Crazy Run oynuyordum. Acaba o zamanlar Pet Parade'den nefret ediyordum. Pet Parade'den nefret ediyordum ama şimdi seviyorum. Zorunda kalsam oynarım. Kalmasa oynamam. Petim önce bir yere bu ne ya? Bu kral değil. Benim kapibaram kraldır. Ha bu arada arkadaşlar Birileri bana örnek vermişti.
Pocket.
<laughs> Ay ne yaptım ben? 2, 3, 4 tamam. Biri bana hani kapibaramın ismi ne olsun diye söylemiştim ya. Biri bana tatlış olsun demişti. O da benim her daim kanalımı zaten izleyen birisi. Hep onun yorumlarını görüyorum. Cute Mia gibi bir şey, kesin yanlış yaptım da neyse. Dikkatim dağıldı çünkü. Cute Mia gibi bir şeydi adı. Tam hatırlayamıyorum ama öyle, <laughs> öyleydi büyük ihtimalle. Adını tatlış koyacağım. Birisi de havalı demişti. Bakacağım artık arkadaşlar nasıl ya bilmiyorum. Seçeceğim artık. <laughs> Hangisini daha çok seversem. Galiba şey demişti. Çok şanslısın havalı demişti. Ya da havalı demek istemişti. Havalı olsun demek istemişti galiba. Kesin buna bir tane yanlış yaptım. Ben hep zor seviyeleri geçiyorum. Aa, doğru. La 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 la. Dırıt dırıt dırıt. Arkadaşlar ben bazen bu arada videoların başına intro koymayabilirim ama bu videomda intro koyacağım. Intro. Intro. Kardeşim oyuncağı kırdı herhalde. O ses neydi öyle? Zor seviyeler bana çok kolay geliyor. Neden biliyor musun? Hızlı. Böyle ben yavaş sevmiyorum ya. Yavaş zor geliyor bana. Kaplumbağa gibi olmak zorunda kalıyorsun. Ben bunu sevmiyorum. Ya İrem öyle. Ne vuruyorsun ya? <laughs> Ne vuruyorsun kardeş? <laughs> Gelmiş burada bana şıkır şıkır. Ama sen niye şimdi böyle birin son bir zıplamasında kaldın? Neyse çıkartmalarımızı alalım. Nicelerin habercisi. Saat sürüş turunda ilk kez mükemmel sonuç var. Evet. Bu hesapta ilk kez Pet Parade oynadım. Zaten biliyorsunuz hesabım çalınıyor. Ne oldu? 50 eşsiz oyuncudan evin 50 eşsiz oyuncu tarafından ziyaret edildi. Daha önce hiç aynı anda 50 kişi tarafından evi ziyaret edilen oldu mu? Kesin herkes evet oldu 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 oldu. Ama bence demeyecek. Vıy. Arkadaşlar bak ben üzülüyorum, benim kanalıma hiç abone olmuyorsunuz siz. Bakın kaç gündür 187 abone. Hiç bana abone olmuyorsunuz siz ya. Hiç olmuyorsunuz siz. Niye benim kanalıma abone olmuyorsunuz? Ben kişiyim o zaman diyor. Kanalıma abone olun. Hazır Böyle odanın kapısını kapatayım. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi diyecekler ki Lina saymayı öğreniyor. Bir şey diyeceğim. Zaten sadece köpek balığı vardı. Bunun neresi zordu? Bunu yapamayana da yani ben ne diyeyim, keriz derim. Bu arada yürüyerek oynuyorum oyunu, fark ettiniz mi? Şöyle yürüme. <laughs> Kartal. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 yemeği yedim. 22. Yemeği yedim. Yemek çok güzeldi. Tamamdır. Abuzettin kıllı bacak. Abuzettin kıllı bacak. Kıl kıl. Ben de eskiden benim diğer hesabım kapanmadan önce şöyle bir şey oluyordu. Ben kazandım mı kaybettim mi hiç görünmüyordu. Zaten bastığım sayılar da gözükmüyordu. Kesin iki fazla yaptım. I can you. Burada her turda 100 para veriyordu galiba. 34 ben kaç yaptım? Ben kesin 36 yaptım. Ya. <laughs> Anne. Neyse. Sıkıntı yok. I can you, you have me. No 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 no. Arkadaşlar büyük ihtimalle zaten kaybedeceğiz biz mavi olarak gösteriyorum çünkü. Kaç gün kalmış? Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen öne geçiyoruz. Dur ya, ben sayıya bakmadan niye? Bir dakika. Bunları alayım da yani ne olur olmaz falan. Sonra alamayız bak. Dıt dıt duru. Tamam, gergin müziğimize devam edelim. Dıt dıt duru dıt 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 Kıyafetimizi böyle biraz güçlü, öküz gibi gösteren bir şey yapalım kıyafetimizi böyle. Çok havli durmamız lazım. Öyle öyle havalı duracağız ki şimdi bak. Gören görmek isteyip ama göremeyip göremeyince niye görmedim deyip bize küsecek. Ne? Ne dediğimi anlarsınızdır herhalde. Hı. Ama siyah kıyafet yok. O zaman biz de alırız. Ama çok pahalı. Olsun. Alırız. Not problem. Ama bak bu daha siyah ve daha güzel ya. Alıyorum. Dur niye kaydediyorum ki? Kafayı mı sıyırdım ben? 2000 TL kaldı. O çok güzel. I'm begging, begging you. I reach you now and then, now maybe. O şarkıyı sevenler direkt yoruma abi bassın. <laughs> Duru. Şimdi çok havalıyız işte. Aa, bunun banyo görevi gelmiş ama umurumda değil. Hadi gidelim. Duru du duru du duru du duru du duru du duru du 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 du. Biz kazanacağız, biz kazanacağız. Bazı kişiler böyle geliyorlar burada girmeye çalışıyorlar oranın içinden. Kafayı sıyırmış. Arkadaşlar bu arada kırmızıya gerçekten diyeceğim şey yok. Onlar bayağı, onlar daha azdı. Mavi daha çok kişiydi. Helal olsun onlara. Az kişi olarak onlar önde gittiler. Hep biz bir gram bile onların önünde bir kere bile gitmedik. Onlar ana. Bakma. Ha? Neden oranın üzerinde başladım ben? Söylemesi ayıptır. Bak ben çocuğu takip edeceğim. Çocukta yapabilecek var dedim. 4 saniye geç. <laughs> Ama bayağı ilerideymiş yani yapamazdık. Kapuş kapuş taş tane. Deneler giymiş boş tane. O 6 saniye kala arkaya geriye gitti ya. Gel onun yerine şuraya. En önde gidiyorum. En önde gidiyorum ama umurumda değil çünkü tüm takım mavi.
Pizza yok. Pizza yok. Allah kahretsin. Ya havle billah. Ya biz bunu bitiremeyiz ki. Hatta hiç bitiremeyiz ki. Hep zıplayarak ilerlemek. İlerleme kaydetmek. Lay demek. Mavi kazandırmak. Run. Arkadaşlar bu video biraz pet görevinden biraz olsa destek oldu. O yüzden pardon ama hem bir gün kalıp hem de kırmızının önde gitmesi benim kalp krizi sonuçlarına ulaşabileceği için bunu yapmalıydım. Ha! <laughs> Ne dedim lan ben? Ana şey çıktı şey. Ama şey çıktı, adını da söylemem bak. Sen hala burada mısın? Ya. Önünde bitirdim oyunu. Önünde bitirdim senin oyunu. Senin önünde bitirdim. Sana kapak. Bu arada kapak işareti yaptım arkadaşlar. <laughs> Bunu yaptım. Sesi de duymuşsunuzdur hatta bir daha açayım size. Bu konuda ilerleme kaydettim. Ne Allah. Volsa destek. Her şeyin iyisi. Volsa kazandır haydi. Ben bu kıyafet kodunu size göstermedim. Keşke gösterseydim bu dans kodunu. Bedava. Bedavaydı, bedavaydı, bedava. Allah. Bütün gün bu dansla ya da şu dans yapacağım. Dans yapacağım. O tükürük sesini çıkarmak çok zor. No. Allah ya Allah Allah Allah. La. I can you at me from this is from baby. Ya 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 ya. Ne diyorum ben ya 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 ver bana. Bayağı şey yaptık. Bayağı ne yaptık? Ne yaptık bayağı? La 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 la. En sevdiğiniz mevsimi aşağı yazabilir misiniz? En sevdiğiniz mevsimle birlikte PKX'deki en sevdiğiniz güncelleme. Her zaman gelen bir güncelleme olabilir. Mesela PKX'lerin 1. 2. 3. 4. 80. 70. 60. 90. Yıl dönümü gibi diyebilirsiniz. Mesela ben en çok onun PKX'lerin yıl dönümlerini seviyorum. İkinci olarak tabii ki de kırmızı mavi geliyor yani ona da laf etmem. Ona da üzerime gelmeyin benim. Bitirdim zaten. Hadi. Ya, yapay zeka yer çekimiyle oynuyor. Yapay zeka. Ha. Uhu. Yapay zeka daha çok enerji istiyor bildiğim için. Evet, şu an gördüğünüz gibi kapibaram gördüğünüz gibi 3. seviyeye geldi diyeceğim de kapibara sen orayı çok sevdin galiba. Oranın içerisine gel. Ben seni kucağıma aldım. Canım dostum benim. Şimdi şekeri çıkaracağım. Bakalım şeker ne diyecek. Şeker 4. seviyeydi galiba. Nerede şeker? Dur. <laughs> Bulamadım. Şeker ne oldu? Şeker kapibara şey. Ne ya? 3. seviyeye geldi. Evlenecek mi? Yok ya. Yok ya. Ben onu ne? Dur bakayım bir bay ya. Belki havalar falan da adı ne ki bunun bir de. Ne dedim? Yaklaşayım. Bir şey demedim canım ya. Sen beni sepete koysana hem. Yok canım, biraz seninle vakit geçeceğim. Yok ya. Şey, o konuşuyor mu? Doğru, daha konuşmuyor. En iyisi ben seni koyayım. Onu konuşturmaya çalışayım. Yok ya. Sen biraz bekle, belki ben onu... Pardon. Belki kendi kendine konuşuyor demek istemiştim. Yok yok, ben onu çıkar. Ha, ne oldu şeker? Yok ya. Allah'ım ya. Tamamdır. Ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl konuşturabilirim ki ben bunu? Böyle bir radyonun olduğu bir yere gitmem lazım. Büyük ihtimalle hemen çıkayım buradan.
Bakıyorum da bir radyonun olduğu yer yok gibi. En iyisi biz şehire gidelim şöyle hemen. Dur şöyle gidelim ya. Ne? Sadece eve ışınlanma var ya. Küstüm. Ama küstüm ben şimdi, tamam mı? Bir daha görmek istemiyorum sizi ben. Ya şu bedavaydı. Hesabım gitmeden önce almıştım o posta kutusunu. Şimdi alamam. Şimdi 1000 TL. Dıt dırırıt dıt. Haydi bismillah diyecektim ki düştüm yere kurban olayım. Neden? Kapbaram nerede ya? Yeter ha burada. Aa, şarjım kaldı. <gasps> Kapbara nereye gidiyorsun? Kaybolursun bak havalı. Aa, havalı olsun hala mısın? Cute me. Adını tatlış da yapabilirdim de. <laughs> Biraz bakılınca. Bu adı dişlek de olur. Neyse neyse. Biz şimdi onun adını havalı koyuyoruz. Dırı dırı tamam. İnşallah olur havalı. Hali. Doğum günü 30 Haziran. Ama bugün 30 Haziran değil. Galiba onların yaşadığı ülkede 30 Haziran. Olabilir mi sizce? Ben bugünü 1 Temmuz diye hatırlıyorum. Neyse. Şimdi havalıya isim de koyduk. Radyoluk bir yer bulmamız lazım. Aa, şeyde olabilir ya. Oyun merkezinde. Hemen bakayım oraya. Dur. Daha mantıklı. İşte burası çok iyi olacak. Heh. Havalı bak. Aa, uçuyor yalnız. Havalı bak, neredesin? Burası çok güzel değil mi? Hadi konuş. Bak konuş, burası çok güzel değil mi? Bak dans da ediyoruz. Böyle tıs çık tıs tıs çık tıs diye dans ediyoruz. Bak çok güzel burası. Hadi konuş. Ya ya. Ha? Ha? Ya su. Ne diyor bu ya? Herhalde daha dili dönmedi bakayım. Dur. Ne yapıyorsun ya? Oh, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cin abi. Dur ya. Cin değilim ben. Değilim ben. Senin çeşitli konuşma dillerin mi var? Evet. Bunda bir sorun mu var? Normal konuşmanı göster. Hı, ne var bunda? Bir şey mi var? Hı? Hı? Bir şey mi var? Hı? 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 <laughs> Yok canım, bir şey yok. Öyle. Tamam. Konuşturduk. Seni 5. seviye yapmayacağım. Yoksa şeker zaten şekerden kurtulmam imkansız derecede zor bir hale gelir. Bak bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Bu beni ileri götüreceğine geriye götürüyor. Ama ondan hiç sevmiyorum onu.
Bir şey diyeceğim. Efendim. Az önce ben bunu çok seviyorum dedim. Sonra hiç sevmiyorum dedin ya. <laughs> Tamam öyle bir şey olmuş olabilir. Gel. Ya da buraya oturmayalım. Nereye oturalım? Tövbe estağfurullah. Allah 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 Allah. Bak burada Lord Sprite kutusu var ama alamıyoruz maalesef. <laughs> Paralı. Çok yazık değil mi bana? Evet yazık. Bunu neden normal bir şekilde söyledim? Bilmem. Ben gidiyorum abi. Gel sen otur şuraya, ben gideceğim şimdi. Sen otur. Oturmuyor da. Gel o zaman ben seni başka bir yere oturtturayım, gel. Gel. Gel, gel kutu kutu. Yok yaptı sindirim. Only you. O zaman sen de buraya oturacaksın. Ya havle ve la illah. Look at them, the sindirim. Ya beni niye oraya koyuyorsun ya? Ben de uyuyacağım ya. Galiba sen cırtlak sesine geldim. Zaten giyinip de seni alıcıp da ben giyinirken benim göreceğim. Giyiniyorum. Ne varmış bakayım burada? La la la. Ne varmış burada? La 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 la. Kim ne giysem? Şunu giyeyim. Güzel gözüküyor, çok tatlı. Look at that. Ama dur ya, ben pijama giyecektim. <laughs> Hangi olaya saptık biz? Look at after of sindirim. Hani böyle. Ev terlikleri çıplak ayakla gez. Dur kanatlarımı çıkarmayı unutmuş olabilirim, evet. Ama bu benim unutkan olduğum anlamına gelmez, tamam mı? Tamamdır. Hadi gel bakayım. Tut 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 tut. Hadi yat bakalım. Senin duş isteğin var ama maalesef pet duşu evimizde bulunmuyor ama bulundurabiliriz şu an. Çünkü paramız birikmiş. Ne ara bırakmış hiç bilmiyorum, bana sorma. Yalnız en kötülerine yatıyor param. Neyse ben sana şunu koyayım da. Tamamdır, hadi bakalım banyonu yapsın. Bunun banyo yaptırma şeyi çıkmıyor. Bu ne? Ha, tamam. Sen orada banyonu yaparken ben de banyo yapmalıyım. Vın vın arı.
Neyse kristallerim, benim bugünkü videom kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, size çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Burnum kocaman. Süzülüyorum. Süzülüyorum.